Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Amerika Birleşik Devletleri Savunma ve Dışişleri Bakanlıklarından dört kaynak, Beyaz Saray'ın Amerika Birleşik Devletleri ordusunun Suriye'deki tüm güçlerini geri çekmeyi planladığını bildirdi. Amerikan merkezli Foreign Policy dergisi, Amerika Birleşik Devletleri ordusunun Suriye'deki tüm güçlerini geri çekmeyi planladığını yazdı. Amerika Birleşik Devletleri Savunma ve Dışişleri Bakanlığı'ndan dört kaynağa dayandırılan söz konusu yazıda henüz kesin bir karar verilmemiş olsa da, Amerika Birleşik Devletleri, askerlerinin Suriye'den tamamen çekmeyi planladığı bildirildi. Beyaz Saray'ın artık gereksiz olarak algıladığı bir misyonu sürdürmeye yatırım yapmayı planlamadığını belirtildi. Geri çekilmenin ne zaman ve nasıl gerçekleştirilebileceği aktif olarak görüşülüyor. Amerika Birleşik Devletleri hükümeti içerisinde bazıları, Suriye Demokratik Güçleri ile Suriye rejimi arasında bir ortaklığın kurulmasını ve böylece Amerika Birleşik Devletleri'nin ülkeden çekilmesinin yolunun açılmasını istediği öne sürüldü.